Versiyonu var. Bununla sizi karşılamak istedik. Buyurun bakalım bu arabada neler var. Aracımızda hemen ön taraftan bakacak olursak krom ızgarayla led farlar sizi karşılamakta. Yan tarafına doğru geldiğiniz zaman 17 inç alüminyum alaşımlı jantlar, krom kapı kolları ve arka camlar bu arabanın bütünlüğünü tamamlayan özellikler. Aracımızda 520 litre bagaj hacmi tüm sedanlarda standart. Tabii ki olmazsa olmazımız istepne bu arabanın standart özelliklerinden. Aracımızda 10 inç tablet ekran, 7 inç hayalet gösterge ve otomatik klima standart. Deri direksiyon simidi, deri vites kolu, geri görüş kamerası, geri geri giderken size çok büyük asistanlık sağlıyor. Ve yeni donanımda, yeni güvenlik donanımında gelen özelliklerden hız limitleyicimiz, trafik tabelası tanıma sistemimiz, çarpışma önleme sistemimiz, yorgunluk algılama sistemimiz tüm Egea modellerinde standart hale geldi. Bu arabada ekstradan gece sizi görülmeyi sağlayan otomatik yanan farları ve yağmurda hemen görünüşünüzü açan otomatik silecekleri de yine standart özelliklerin içinde. Egea sedanlarımızda iki tane motor seçeneği var. Bunların bir tanesi 1.4 benzinli manuel, diğeri de 1.6 dizel otomatik seçeneği size hizmet vermekte. Bu ve bunun gibi bilgiler için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mutlaka Bozüyük Otomotiv Showroom'larına gelmeyi unutmayın.